Merhaba, ben Örgütopya'dan Ku. Bu videoda size haraşo örgüden bahsedeceğim. Haraşo örgü e, ya her sırayı düz ya da her sırayı ters örerek oluşturulan bir kumaş tipi. E, çoğunlukla haraşonun görünümündeki ters e, sıranın baskınlığından dolayı ters örgüyle örülmüş bir şeye de bazen haraşo dendiğini duyuyoruz Türkçe'de. Ama aslında haraşo dediğim gibi ya tamamen her sırayı düz örerek ya da her sırayı ters örerek oluşturulan kumaşa verilen isim. Yani baktığınızda bakın bunun e, burası önü diyelim ki, arkasını çevirdiğimizde de aynı görüntü var. Çünkü her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Yani düz ördüğümüzde arkası ters oluyor. Ters ördüğümüzde de arkası düz görünümlü oluyor. Dolayısıyla şöyle biraz da esneteyim isterseniz. Düz, ters, düz, ters diye giden bir yapısı var. Oysa ki ters örgüyle örülen bir parçayı şimdi yanına koyayım size. Şöyle. Ters örgüyle örülmüş bir parçanın, kumaş parçasının görüntüsü ise bu. Sadece ters sıraları görüyorsunuz. Bunun arkasını çevirdiğimizde de bakın düz sıralar var. Yani bunun bir tarafı tamamen düz, bir tarafı tamamen ters ilmek görüntüsünde. Oysa ki haraşonun her iki tarafında da o ters sıraların baskınlığını görüyorsunuz. Bunları e, İngilizcesi haraşonun garter stitch diye adlandırılıyor İngilizce'de ve buradaki her iki sıraya bir e, haraşo sırası diyoruz. Yani her bir e, düz sıra ve ters sıra ikisine birden garter ridge deniyor İngilizce'de de. E, ve mesela size bir ölçek verildiğinde diyor ki bu örgüde işte on tane garter ridge olacak dendiğinde siz sadece şurada hani kolayca görülen ters sıraları sayıyorsunuz. on tane garter ridge şöyle bir şey oluyor. Şimdi bu haraşo örgünün nasıl oluşturulduğuna bakalım örerek. Burada başlanmış bir parça var. Dediğim gibi ya her sırayı düz öreceğiz ya her sırayı ters öreceğiz. Ben ne yapmışım burada? En son bir düz sıra örmüşüm. Bu tarafta o düz sıranın arkası ters ilmek görüntüsünde. O zaman demek ki bu sırayı da düz öreceğim. Düz ilmeklerle öreceğim. İp e, örgünün arka tarafında düz olarak ördüğüm için o e, dalgalı dediğimiz görüntüyü, yani haraşo sıralarını oluşturuyor.
Her iki sırayı, haraşo örgüsünde her iki sırayı bir sıra gibi e, saydığımız için, öyle göründüğü için genelde daha az, e, daha yavaş ürüyor denir. Çünkü e, hani nasıl bir lastik sağa sola doğru esnerse bu da açtığımızda yukarı aşağı doğru esner ama iki, e, esnetmediğimiz zaman da birazcık böyle e, şey görünür, kısa gibi görünür. Çok esnek değildir. Bütün sırayı düz ördük. Arkayı döndüğümde bu sırayı da düz öreceğim. Ve sonuçta bu haraşo örgüyü oluşturmuş olacağız. Haraşo örgünün bir güzel tarafı, iki tarafı da düz olarak ortaya çıkar. Yani kıvrılmaz. Dolayısıyla daha böyle şey bir bitişi olur. Haraşo örgünün bir güzelliği, bakın e, her tarafı düz çıkıyor. Yani kıvrılmıyor herhangi bir şekilde sağa sola veya bu tarafı. Oysa ki düz örgüye baktığınızda bakın e, bu iki taraf böyle içe doğru kıvrılır. Her ne kadar bunu hani ıslatıp biraz sabitlemeye çalışsak da yine de buraları e, çok düzgün durmaz. Oysa ki e, bebek battaniyesi veya böyle düz parça bir şey örmek istediğimizde çok güzel bir sonuç oluşturan bir örgü tekniğidir haraşo.